Yeni Efsane Temizlik Kani Gedik.
Evet sevgili gönül dostlarımız, bugün neredeyiz? Sefaköy 5 yolda Yeni Efsane Temizliğin sahibi Kani Gedik Bey'imiz davet etti, davetine icabet ettik. Cengiz Yol olan Show'un sponsoru Kani Gedik Bey'e geldik. Sağ olsun, bizler kendilerini tanıyoruz ama bizleri izlemekte olan gönül dostlarımız şöyle bir tanısın. Kani Bey'im, öncelikle bizleri davet ettin. Çok çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ben Kani Gedik, Sinop Erfelekliyim. 2015'ten beri bu Yeni Efsane Temizlik Şirketi'ni kurdum ve o günden beri hizmet sağlıyoruz. Ev temizliği, ofis temizliği, inşaat sonu temizlik, genel temizlik ve gündelik evlere yardımcı arkadaşlar yönlendiriyoruz. Bizleri takip eden ve bizlere ulaşabilecek numaralar verebiliriz. Yerimiz Sefaköy, 5 yol metrobüsün oradayız. İstanbul ve Türkiye genelinde hizmetimiz vardır. Yeniefsanetemizlik.com adresine girdiğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz Yeni Efsane Temizlik olarak girerseniz oradan da bize yorum yapabilirsiniz, bize ulaşabilirsiniz. Bize ulaşmanız için adresimiz Sefaköy Gültepe Mahallesi'nde. Telefon numaramız 532 496 22 57. Ofis telefonumuz 212 580 56 57. Yeniefsanetemizlik.com adresinden de bize ulaşabilirsiniz. Yeniefsanetemizlik.com 2015'te kuruldu ve o günden beri hizmet sağlıyoruz. Uzman ekip ve uzman kadrolarımızla İstanbul genelinde ev temizliği, ofis temizliği ve genel temizlik yerinde halı yıkama, cam temizliği, dış cephe plaza temizliği gibi hizmetleri sunuyoruz. Uzman kadro ve uzman ekiplerimizle her zaman müşterilerimizin yanındayız. Yeni Efsane Temizlik olarak hizmet verdiğimiz takdirde müşterilerimizin güven ve sigorta gibi şeylerden, bütün her şeyden sorumluyuz. Müşterilerimiz her daim sağlık ve tertemiz bir evde ve ofiste yaşamaları için yeniefsanetemizlik.com'u tercih edebilirler. Müşteri potansiyelimiz olabilir. Bizi tercih ederlerse güven ve sağlık olarak her şekilde yanlarındayız.
Yeni Efsane Temizlik, müşteri memnuniyeti. Öncelikle diyor ki Kani Bey, müşterimizin memnuniyeti bizim için çok değerlidir diyor. Bizim için en son paradır diyor. Ama ben de diyorum ki her programda olmayınca para düşüyoruz dara. Ama Yeni Efsane Temizliğin sahibi Kani Gedik diyor ki bizim için en önemli olan müşteri memnuniyetidir diyor kendisi.
Müşteri memnuniyeti.
Kendisine ben çok çok teşekkür ediyorum.
Yeni Efsane Temizlik her türlü koltuk, halı, ofis temizliği, hastane, fabrika cam temizliği ile hizmetinizde.
Yeni Efsane Temizlik adres Sefaköy Gültepe Mahallesi, 1010 Sokak Gür Sitesi, C Blok Daire 3 Sefaköy Küçükçekmece İstanbul.
Yeni Efsane Temizlik Kani Gedik telefon 0532 496 22 57, iş yeri telefonu 0212 580 56 57. Yılların tecrübesi, kaliteli ve profesyonel ekibiyle hizmetinizde.
Arayın evinize, ofisinize, çalışma ortamınıza sağlıklı hijyen gelsin. Yeni Efsane Temizlik bir telefon kadar yakınız.
Buradan Sinoplu iş adamlarımıza da ev temizliği, ofis temizliği, koltuk temizliği, cam temizliği, eğer böyle işleriniz dış cephe cam temizliği olursa ne yapıyoruz?
Dış cephe cam temizliğimiz.
Yeni Efsane Temizliği hemen arıyorsunuz. Bir telefon kadar yakınız diyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sinoplu bizden büyük iş adamlarının bizim gibi ufak firmalara yani sahip çıkmaları ve bize destek olmalarını isterim. Yani büyük firmalarımız var. Başkalarından hizmet alacağını bizim gibi ufak firmalarından aynı topraklarından hizmet almalarını tavsiye ederim. Hem güven açısından hem de sağlık açısından. Bizim gibi firmaları desteklerlerse teşekkür ederiz.
Yeni Efsane Temizlik Kani Gedik hizmetinizde.